Başarının sırrını daha erken keşfetmiş olsaydım, bugünlere çok daha hızlı ulaşabilirdim. Yıllar geçtikçe öğrendim ki başarı aslında bir hedef değil, bir yolculuk ve her bir başarısızlık aslında gelecekteki başarılar için atılan bir adımdır. Her birimizin hayatında dönüm noktaları vardır. Bazen başarmanın sırrını daha erken keşfetmeyi dileriz. İşte size hayallerinizi gerçekleştirme yolunda rehberlik edecek, başarıya giden yolda ilham verecek 50 değerli madde.
Net ve ölçülebilir hedefler koyun. Her hedef için detaylı bir plan hazırlayın. Planlarınıza sadık kalın ve disiplini elden bırakmayın. Kendinizi sürekli motive edecek kaynaklar bulun. Başarı zaman alır, sabırlı olun. Sürekli ve düzenli çalışmayı alışkanlık haline getirin. Yeni bilgiler edinmeye ve kendinizi geliştirmeye devam edin. Kendi yeteneklerinize güvenin ve potansiyelinizi keşfedin. Değişen koşullara ve durumlara adapte olabilme yeteneğinizi geliştirin. Başarı için gerektiğinde hesaplı riskler alın. Fark yaratacak yenilikçi fikirler üretin. Zamanınızı verimli kullanın. Olumlu düşünerek negatif durumlardan ders çıkarın. Etkili ve açık iletişim kurabilme yeteneğinizi geliştirin. Takım çalışmasına yatkın olun ve birlikte çalışmayı öğrenin. Geniş bir profesyonel ağ oluşturun. Kendi alanınızda sürekli olarak kendinizi yenileyin. Farklı düşünerek yaratıcı çözümler bulun. Problemleri çözme yeteneğinizi geliştirin. Yapıcı eleştirileri kabul edin ve bu eleştirilerden faydalanın. Kendi değerinizin farkında olun ve bunu yansıtın. Kararlarınızı hızlı ve doğru şekilde verin. Detaylara dikkat edin ve ayrıntıları gözden kaçırmayın. Küçük başarıları bile kutlayarak motivasyonunuzu artırın. İş ve özel hayatınızı dengede tutmaya özen gösterin. Hatalarınızı kabullenin ve onlardan ders çıkarın. Verimli bir gün için sabah rutinlerinizi belirleyin. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza önem verin. Uzun vadeli hedeflerinize odaklanın ve onlardan sapmayın. Yaptığınız işte tutkulu olun. Kariyeriniz için uzun vadeli bir plan yapın. Kendi kendinizi kontrol edin ve disiplinli olun. Kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi tanıyın. Başkalarına değer katacak işler yapın. Sürekli yenilik yaparak fark yaratın. Başkalarına yardım ederek network'ünüzü güçlendirin. Başarılı insanları örnek alın ve onların stratejilerini inceleyin. Kendi kişisel markanızı oluşturun ve yönetin. Gelir ve giderlerinizi düzenli olarak kontrol edin. Mentor edinerek tecrübelerinden faydalanın. Sosyal sorumluluk projelerinde yer alarak topluma katkıda bulunun. Büyük hedeflere küçük adımlarla ulaşın. Kendinizin ve çevrenizin farkında olun. Kendi yeteneklerinizi ve takımınızın yeteneklerini yönetin. Sürekli geri bildirim alarak gelişiminizi takip edin. Farklı deneyimlerden ve bakış açılarından faydalanın.
Kendi özgün tarzınızı ve yöntemlerinizi geliştirin. Aynı anda birden fazla iş yapmaktan kaçının ve tek bir işe odaklanın. Yeni fırsatlar ve projeler yaratın. Kendi benzersiz yolunuzu keşfedin ve o yolda ilerleyin.